İstanbul'a gelirken hayali modacı olmaktı.
Ben de buraya gelirken bir sürü hayalim vardı. Ama sonuç ortada. Gündeliğe gidiyorum.
Ben de giderim gerekirse.
Gidemezsin.
Sen bu güzellikte niye bu işi yapıyorsun bakayım?
Çekil git şuradan be! Keserim lan seni.
Ben bir yandan çalışıp bir yandan şu koca İstanbul'da hayatı koruyamam.
Bittik abi biz, bittik. Daha taksitleri bitmemiş arabayı kaptırdık ya.
Kumar borcu yüzünden Ökkeş kızını satmış.
Anlaşılan yine pis bir oyun oynuyorsun sen.
Merhaba, Ali ben.
Ali kim?
Hayatımı değiştiren adam.
Amacın oğullarımızdan birine kapak atmak.
Başka bir şehirde yeni bir başlangıç yapmanız için size yeter.
Defolun gidin buradan.
Bu dünya böyle bir dünya değil. Başaramazsın.
Ama yemin ederim bu defa Ökkeş'in seni öldürmesine engel olmam.
Sana söz veriyorum biz başaracağız. Her şeyin üstesinden geleceğiz.
Yeni dizi Benim Hayatım yakında Star'da.